Herkese merhabalar. Gökkuşağı Yemek Tarifleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yumuşacık, çok lezzetli, yeşil soğanlı, peynirli gözlemeler hazırladım. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Tarifi için bir karıştırma kabına bir paket instant maya, bir tatlı kaşığı tuz, 3 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 dolu su bardağı un ve 1 su bardağından biraz eksik suyu alalım ve bir kaşık yardımıyla malzemeler birbirine iyice karışıncaya kadar karıştıralım. Ve sonra üzerine bir streç film kapatıp yaklaşık yarım saat ön maya yaptıralım. Hamur ön mayayı yaptıktan sonra elimizle hamuru biraz toparlayalım ve yanımıza biraz un alıp azar azar ekleyerek yumuşak, hafif ele yapışan bir hamur elde edelim. Hamuru tezgahın üzerine alalım ve 5 eşit parçaya ayıralım, bezeleyelim. Ve tekrar bir karıştırma kabına biraz yağ dökelim. Üzerine bezeleri koyup hamurların üzerine de yağ döküp üzerine bir streç film kapatalım. En az 2 saat tekrar bu şekilde mayalanmaya bırakalım.
Hamurlar mayalandıktan sonra her bir bezeyi sırasıyla tezgahın üzerinde ister elimizle ister merdane ile her iki şekilde hamur çok yumuşak olduğu için kolaylıkla açılacaktır. Uzunlamasını açtıralım. İçerisine biraz peynir rendeleyelim ve üzerine yeşil soğan ilave edip iki tarafından kapatıp rulo şeklinde saralım. Sonra hamurları tekrar yuvarlak şekilde açtıralım ve altına biraz yağ sürdüğümüz bir tavada arkalı önlü pişirelim. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun.